Aracımı tamir ettirip e, teslim aldıktan sonra beni bir numaradan aradılar. E, kendilerinin hasar danışmanlık şirketinden aradığını söyleyerek e, kendilerine vekaletname vermem gerektiğini, değer kaybı tazminatı alıp almak istemediğimi sordular. Ben de e, kendilerine avukat olmam sebebiyle bu işleri az çok bildiğim için, e, tecrübeli olduğum için kendilerine bana WhatsApp'tan mesaj atmalarını istedim. Bu kişi bana WhatsApp'tan mesaj attıktan sonra kendisine numaramı nereden aldığını sordum. E, bu kişiler bana numaramı e, sigortaya bildirilen evraklardan şeklinde cevap verdi ve bana kaza tespit tutanağımı gönderdiler. Kaza tespit tutanağında da numaramın yazdığını, numaramı da oradan gördüklerini belirttiler. Ben bu kişilerin kişisel verilerimi hukuka aykırı olarak ele geçirdiklerini anladıktan sonra bu kişileri tüm delillerimle birlikte Kişisel Verileri Koruma Kurumu'na şikayet ettim. Kişisel Verileri Koruma Kurumu e, bu kişiler hakkında bir inceleme başlattı. İnceleme sonucunda e, öncelikle bu kişilerin e, savunmasını aldılar. Savunmalarını aldıktan sonra bu, bu kişiler hakkında e, bir ceza yaptırım uygulandı. Bu cezai yaptırım, e, bu cezai yaptırımda bu kişilerin kişisel verilerimi e, nasıl elde ettiklerine dair herhangi tatmin edici bir cevap verememeleri, e, bu kişisel verilerimi imha edip etmemediklerine dair e, çelişki oluştu ve varsayıma dayalı savunmaları neticesinde üç yüz bin T L idari para cezası e, verilmesine hükmetti. Bana çok e, özür dilediğini, e, kendisinin bir yanlışlık olduğunu e, ve e, bunun nasıl telafi edilebileceğinden bahsetti. Ben de kendilerine e, bu işi bırakmalarını, çünkü vatandaşların mağdur edildiğini ve avukat meslektaşlarımızın bu kişiler yüzünden mesleklerini yapamama durumuna geldiklerini belirttim ve şikayetimi e, geri çekmedim ve sonucunda e, bu kişiler idari ceza yaptırımıyla karşı karşıya kaldılar.
Maalesef bu kişilere bilgilerimiz bizim satılıyor. Derneğimize ulaşan bir mağdur kandırıldığını kendisine çarpan kişiyle yolda karşılaştığında öğreniyor acı bir şekilde. E, firma diyor ki mağdura yüz bin lira tazminat aldık, yüzde yirmisi benim, seksen bin lirası senin. E, kazayı gerçekleştiren kişi diyor ki hayır, ben iki yüz bin lira tazminat ödedim. Sonra bu kişiye ulaşmaya çalıştığında maalesef ulaşamıyor. Bu süreçte e, özellikle ölümlü yaralanmalı kazalardan sonra mağdurların travmatik süreçlerinden çok faydalanıyorlar. Duygusal bir manipülasyonla e, yakınlık kurabilmek için, yani sizi inandırabilmek için diyor ki ben de eşimi kaybettim arayan kişi, ben de kardeşimi kaybettim. Duygusal yakınlıkla bir güven oluşturmaya çalışıyor. Bir arkadaşımın annesi yine trafik kazasında vefat ettiğinde e, cenazeden sonra eve gelindi, eve gelmişlerdi. Yani cenazeye ve mevlütlere geliyorlar. Hani acımıza yaşamamıza bile müsaade etmiyorlar.
Aracı firmalar biliyorsunuz hasar olduğu andan itibaren çeşitli katmanlarda çekim hizmeti, servis hizmeti, ekspert hizmeti, hasar ihbarı hizmeti, hasar dosya elleştirme hizmeti, rücu hizmeti, avukatlık hizmeti gibi birçok katman var. Dolayısıyla aracı firmalar, aynı zamanda I T altyapıları var. Bu dataları elde edilmek isteyen yapılar bütün bu noktalara giderek bu datalar karşılığında belli ücretler teklif ettiklerini duyuyoruz. Bu sayede de kişilerin kaza tespit tutanaklarına, iletişim bilgilerine bir biçimde erişiyorlar. Ağırlıklı olarak I T altyapılarından bu dataları aldıklarına ilişkin duyumlarımız var.
E, Kişisel verilerimizi ihlal eden kişiler için e, veri sorumluları olabilir, e, kişiler olabilir. Ve Türk Ceza Kanunu'nda e, cezai yaptırım ve idari para cezası olarak ayrı ayrı yaptırımları bulunmaktadır. Türk Ceza Kanunu yüz otuz altıya göre kişisel verileri hukuka aykırı olarak bir başkasına yayan veya ele geçiren kişi iki yıldan dört yıla kadar hapis cezası alır. İdari para cezası iki bin yirmi dört yılına göre e, tabanı, tabanı yüz kırk bir bin dokuz yüz otuz dört Türk Lirası, tavanda dokuz milyon dört yüz altmış üç bin iki yüz on üç Türk Lirasıdır. E, bu e, veri güvenliğine ilişkin yükümlülükleri yerine getirmeyenler hakkında uygulanacak idari para cezasıdır.